Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Brawl Stars, Supercell, Clash Royale, Clash of Clans'ın yapımcısı olan Supercell'in yeni çıkardığı oyun. Oyun 10 dakika önce yayınlandı. Brawl Stars diye okunuyor. Doğru değil mi? Doğru. Şu an beta'da oyun çıkalı 10 dakika oldu ve sadece şu an Kanada markette ve iOS cihazlarda oynanılabiliyor. Eğer iOS cihazınız varsa benimki gibi siz de girip oynayabilirsiniz. Dün canlı yayın vardı. Ben canlı yayında Mod, Nicket Night falan vardı. Onları izledim. Değişik bir MOBA oyununa benziyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Şu an beta'da olduğundan oyun Türkçesi yok. Sadece oyun İngilizce olarak oynanılabiliyor. Şu an diyor ki level 1 kaydım var. Benim böyle bir şeyim yok ki. Yükle bakalım. Bayağı değişik. Brawl Stars ya translate'e yazdım. Kavgacı yıldızlar dedi. Yıldız kavgası. Ben çünkü dünkü yayını seyrettim. 3'e 3 oynanabilen bir oyun. Yıldızlar var. Sanırım 10 tane yıldızı şu an tam ben de bilmiyorum samimi olmak gerekirse. 10 tane yıldız var ve 10 yıldızı 10 taşı toplayan kazanıyor diye biliyorum. Şu 800 benim canım herhalde. Belki de var ya birkaç ay sonra bu videoyu seyredeceğim ve güleceğim. Çünkü hakikaten bir şey bilmiyorum. Yürümeye devam et diyor. Değişik bir MOBA oyunu. İşte 400 canım var galiba. Git saldır abi. Bu kadar mı? Böyle mi? Heh, böyle. Sürükleyince vurabiliyormuşuz. Şöyle git bakalım. Vur. Ve mermim bitti herhalde. Doğru. Benim karakterim mermisi var. Şu an bastım ne bilmiyorum. Oha. Pompalı var lan elimde. Şöyle bir şey var bir de, sadece şu an Kanada'da olduğundan oyun sadece Kanada'ya has beta serverlar var. Bu yüzden kısmi laglar olabiliyor. Yani Supercell yetkililerinden duyduğum şey şu. Sadece şu an beta sürümde olduğu için bir kısım serverlar çalışıyor. Bu yüzden lag var ve ne zaman Türkiye markete ve Android markete çıkılacağını biz de bilmiyoruz. Temple Runs. Bakalım ne olacak. Şu an yanımdakiler botmuş abi. Seslendirmesi var. Tıpkı LoL gibi. Belki de Türkçe seslendirme yapılabilir. Oğlum bir durun lan. Ay ay ay. Ay saldırma. <laughs> Ne güzel ses çıkartıyorum lan. Yuppi ya. Oha, bomba patladı bir yerde. Bayağı bir canım gitti ama. Bak şu bana bak şu morlu benden. Benim karakterim neyse. <laughs> Valla dünkü canlı yayını seyrettim ben. Zaten resmi YouTube sayfası da var ve Instagram sayfası var. Zaten ben de duyurmuşum kendi Instagram'ımdan. Oğlum bir tek bıraktınız lan beni.
Dalın dalın dalın. Şu bastığım ne ya? Oha. O sanırım ne diyorlar LoL'de? Ulti mi diyorlar? Galiba o. Çünkü bastım vurdum. Bayağı bir şey oldu. Bu arada farkındaysanız bendeki yıldız sayısı 4. Bir botunki 5. Sanırım kim kimi vurursa yıldızları topluyor. Lan bomba attı. Kaç kaç kaç. Kaç lan. Kaç kanka kaç. Kaç. Hop. Heh, bak değil mi? Aynen öyleymiş. Sanırım kuyu kafa dolduğunda benim ultim doluyor. Ulan bomba attılar. Bomba atıyorum. <laughs> Valla Supercell abi ne yapmışsa mutlaka patlıyor o oyun. Yakında bu da Royale gibi patlayacak diye düşünüyorum. Çünkü benzeri olmayan değişik bir oyun. Vurdum. Kaç yıldızım var lan şu an? 7 değil mi? 7 mi oldu? Doğru. 7 tane yıldızım var şu an. Kardeş bomba geliyor ha boyuna. Bir şöyle bir şey var maalesef öldüğünüzde bütün yıldızlar gidiyor diye duymuştum yani. Yani hiç yoktan dünkü yayında bunu gördüm. Kanka az kaldı, az az. Takımınız yeniyor. Diyor ki defansa biraz oynayın diyor. 15 saniye 14. Oğlum kaçın lan. Gerçi şu an bayağı bildiğin mağlup ettik ya. Bayağı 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 bildiğin takımı ezik diyebilirim. 2 1 0. Maç sona erdi ve yendi değil mi? Yendik. Şu yandaki botta ne var? Molotof var lan elimde. <laughs> Bildirim gönder abi. Şimdi buraya girdik fakat alttakiler kilitli biraz. Bakalım neler var. Yine marketler oyunda ve yeşil taş var. Şu an fiyatları bilmiyorum. 1200 yeşil taş. Bir de şu an Kanada marketindeyim. Belki dolar diye satılıyordur da şu an gerçi fiyatları yazmıyor. Bakın. Tık tıklıyorum tek tek. Hiçbir şey gelmedi. Başlangıçta sağ olsun hiçbir şey vermediler. Royal'de falan böyle başladığımızda bir şeyler veriyorlardı. Seviye verim şu an. Ve klan muhabbeti ve band. Band neydi? Band şey değil miydi? Şarkı grubu. Hani nasıl derler? Müzik grubu veya grup değil mi? Grup bilmiyorum valla. Dostlar var yine seviye 1'iz şu an. Facebook'la bağlanabiliyor şu an. Karakterim Shelly. Ve kaç tane karakter vardı? Bayağı bir karakter vardı. Dünkü yayınlara onları gördük. Yine bizim Josh ve Royal'deki olduğu gibi Elixir mantığı var. Ve yine gem var fakat dediğim gibi yine markette bir şey satılmıyor. Kartlar işte kahramanlar daha doğrusu. Bayağı şu var mesela, bu neymiş lan? Spike diye bir karakter. Bu ne? Mortis. Mesela buradan en çok neyi merak ediyorum?
Şu. Şunu abi, bunu. <laughs> Dynamike. <laughs> Bayağı değişik bir karakter. Abi direkt ben bir kez daha saldırak mı ne hemen? Co-op abi, botlarla yap diyor. Toplu saldırı diyor. Sadece tek başımıza saldırabiliyor muyuz? Şu an tekli giriyorum. O co-op da galiba bendinizle beraber girebiliyorsunuz. Şu an tam bilmiyorum mantığı da. Ne olabilir? Belki bunlar bir yer, çünkü şey vardı yayında dün. Nasıl diyeyim? Maden falan vardı. Belki bunlar madende karşılaşan bir takım ve malzemeyi bölüşmek istemiyorlar ve öldüm. Gördün mü? Şu an oyunda ilk kez öldüm lan. Oğlum şuraya git, şuraya. Ve farkındaysanız eğer yıldızım gitmedi lan. Değil mi? Ulan bildiğin pompayla tarıyorsun bizi ya. Çekil lan. Bildiğin tarıyorlar bizi ya. Bir de şu an yanımdakiler bot değil. Kevin ve Kelung'la beraber oynuyorum. Yakın zamanda zaten biz de buraya bir klan, band kurarız ve beraber oynarız diye düşünüyorum. Şeyi de bu arada iOS cihazınızda da nasıl Kanada marketine girilir? Bunu eğer merak ediyorsanız, yani beceremezseniz eğer, bu bölüm değil de birkaç bölüm sonra sizlere gösterebilirim. Zaten Google'a yazdığınız zaman da çıkıyor. Ve baya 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 öldük sanırım. Seviyeler eşit gibi şu an. 11'e 7. 60 geber 60. Oğlum boyuna geberiyorum ya. Nasıl bir can var? Bir de başka bir şey yok mu böyle bomba falan? Diye bana bomba fırlatıyorlardı. Kanka ay. Abi ölmek üzereyim şu an. Aynen şu an öldüm. Bu bölüm çok öldüm ya. Gerçi bir önceki bölümdekiler bottu yani. Geber lan. <laughs> Dur dur dur. Bir de şu çimlere saklanabiliyorlar farkındaysanız. Çimlere saklanıyor bildiğin ya. Yani sıkışan çime saklanıyor ve kendini kurtarabiliyor derken yine geberdim. Yine öldüm. Kentumeş geber lan. Oha bildiğin taş kırıldı lan. Şu an takımı yeniyor defans. Oğlum gel gel. Ayda gitti bak, yenildi ya. Abi şu an beraberiz. Oğlum Kevin tek gitme. Kevin tek gitme lan. Ay Allah kahretmesin. Öl öl. Aynen. <laughs> Son anda aldık maçı. Bir tane yıldızla maçı aldık diyebilirim. Ne oldu? Ya hiçbir şey vermiyor şu an. TP puanı verdi. Taş ver. Taş da vermedi. 100. Ne bu? 100 altın karşılığında Bir sandık geldi. Kasa aslında. Ha. Bildiğin kasa lan bu. Dokun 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 diyor. Çekinme diyor. De bildiğimiz para kasalarına benziyor böyle çevirmeli. Bakalım ne çıkacak şimdi. Aha! Aha, Dynamike geldi. <laughs> Dynamike geldi abi. Ben bunu kullanmak istiyorum ya. Dynamike. Neredesin Dynamike? Dynamike'la bir girelim ya. Dynamike istiyorum abi. <laughs> Keşke başka bir şey isteyeydim ya. Dynamike geldi, merak ediyorum. Rozetmen de bunun canı diğerine göre azmış. Vaha var şu an. Game Gump, YouTube. Genelde şu an YouTuber'lar var. Hep böyle video çekimi için. Ne direkt <laughs> geberdi Dynamike. Başlar başlamaz geberdim Dynamike. Vaha'nın karakteri neymiş lan Vaha'nın? Kevin. Abi çok az canım var ya. Direkt geberiyorum. Benyo, Benyo. 400, 340, 160, 140. Yine öldüm. Bildiğim var ya, şamar oğlanına döndü benim karakter. Oğlum base lan burası bizim. Burası bizim base'imiz kardeş. Çok çabuk ölüyorum ya. O bıraktığı şey ne lan öyle? Geldi bizim base'e bir şeyler bıraktılar. Valla bomba fırlattım kanka. Bu bombacı ya abi. Bombanın yerini düzgün seçmem lazım. Demek ki yanlış kullanıyorum. Çünkü deminki de pompalı vardı. Sürükleyip bıraktığım yere bomba atıyor bak. Oğlum öl öl. Yakınlaşmama da gerek yok bu yüzden. Çok yakınlaştığım için ben daha doğrusu geberiyorum diyebilirim. Kanka al sana bomba. Kahrol düşman, al sana bomba. Şu an bir tane leşim varmış daha. Oyunun başından bu yana. Kanka al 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 al. Lan bana vurmayın. Biri benim fırlattığım bomba sadece rakiplere zarar veriyor. Çok şükür. Bizimkilere zarar vermiyormuş. Şu an var ya yanımdaki Vahava Game Gam beni sırtlıyor abi. Gerçi ben de geriden bomba desteği veriyorum ama. Geber lan şişman ayı. Hayır lan. Benim orada ne işim var ya? Bildiğim var ya takıma skor kaybettiriyorum ya. Game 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 Gam YouTube. Oğlum gitmeyin lan. Şu an takım yeniyor. Abi şu an yeniyoruz abi. Gel gel. Vah gel vah vah vah. Lan 9 saniye var. Aman. Abi şu an full savunmadayız ya.
Bak bana saldırıyor. Ben zayıfım ya, direkt gelip bana saldırıyorlar. Valla Dynamike güzel karakter fakat ben tam olarak kullanmayı şu an bilmiyorum. 3 tane maç yaptık ve 3'ünü de yendik diyebilirim. Arkadaşlar valla ben bayağı beğendim oyunu. Yakın zamanda Türkçesiyle gelirse ve bizim marketimize yayınlanırsa gayet mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki ne lan Brawl Stars bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabii ki isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.